Birinci eşitsizliğe baktığımız zaman 3x artı y değerinin 1 kilodan yani 1000 gramdan küçük olduğunu görüyoruz. İkinciye baktığımızda 3y artı x değeri de büyüktür 1000 gram oluyor. Bunu ters tarafa çevirip taraf tarafa toplarsak burada 1000 küçüktür 3y artı x olacak. Şu iki eşitsizliği taraf tarafa topladığımız zaman her iki taraftan binler gidecek. X'i sol tarafa, y'yi sağ tarafa atarsak 2x küçüktür 2y ve x küçüktür y olacak. Dolayısıyla birinci bilgi yanlıştır. Orada x büyüktür y yazıyor. Burada eşit olarak kabul etseydik, yani 3x artı y 1000 grama eşit olsaydı, aynı zamanda x eşittir y'ye eşit olsaydı burada. Dolayısıyla y yerine x yazdığımız zaman 3x artı x 4x, 4x eşittir 1000'den x eşittir y eşit olarak kabul ettik. 250 olacaktı. Halbuki burada büyüklük ya da küçüklük olduğu için y değeri 250 olmaz. Üçüncü bilgi de buradan gitti. Sonra diğer eşitsizliklere bakalım. Birinci şekildeki eşitsizliğe bakacak olursak x'e burada 0 verirsek y'ye de 999 verebiliriz. Dolayısıyla 3 kere 0 0, 999 1000'den küçük olduğundan dolayı x ile y arasındaki fark da 999 olabilir. Buna göre birinci bilgi yanlıştır. Üçüncü bilgi yanlıştır. Sadece ikinci bilgi doğru olabilir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.